Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Gördüğünüz gibi gene dolabın önündeyim. Neden? Çünkü e, kapsül gardırobun ikinci kısmını çekmeye geldim. İkinci kısmı derken yani şöyle, e, part birde yazlık kapsül gardırop için fikirler ver. Bu sefer kışlık kapsül gardırop için fikirler vereceğim. Aynı zamanda e, valizimi toplayacağız çünkü üniversiteye gidiyorum. <sighs> İçinden çıkamayacağım bir video olacak. Çünkü kışlıklarım şurada, yazlıklarım şurada. Hem kışlık hem yazlık götüreceğim. Siz böyle İç Anadolu'da falan okuyorsanız sadece kışlık götürebilirsiniz ya da yanınıza iki üç gömlek alıp yazı, yazın birkaç ayını onlarla idare edebilirsiniz. Ama Mersin'de ya da tatil yerlerinde okuyorsanız hem kışlık hem yazlık götürmek zorundasınız. Çünkü gittiğiniz zaman kış oluyor, bir ay gittiğiniz zaman yaz oluyor, bir ay sonrası kış oluyor. Ve siz o bir ayda mont mu giyeceksiniz orada? Her şeyi götürmek zorundayım arkadaşlar. <laughs> Çünkü neden? Material girl. <laughs> Kendi kendime çok eğleniyorum ya. Neyse, kışlıklarım şurada. Onları çıkartacağız ilk önce. Bunları çıkartıp şuraya asacağım ki şey olsun, görebilin oradan diye. Şimdi görüyorsunuz şurada bir sürü kıyafet var. Sizin arkanızda da <laughs> kıyafetler var. Aynı zamanda pantolonlar ve body'ler var. Şimdi başlayalım. Benim için, benim için sonbahar ve kışın böyle olmazsa olmaz şeyleri kesinlikle trench coatlar. Trench coat aşığıyım. Yani elimden gelse daha fazla alırım ama maalesef maddi imkanlar. Şimdi trench coatlarımı gösteriyorum. Öncelikle şunu almıştım. İlk trench coat'um sanırım buydu. Bu böyle yağ yeşili. Oradan nasıl görünüyor hiçbir fikrim yok. Ama aşırı derecede hafif ve böyle nasıl diyeyim? Hani böyle soğuk hava vardır. Üstünüze ne mont alabilirsiniz, ne ceket alabilirsiniz, ne de hiçbir şey almadan çıkabilirsiniz. Onu, o havaları kurtaracak bir şey bence bu. Çünkü böyle hem hafif hem ince hem biraz bir tık kalın. Ee, o yüzden bence çok güzel. Ben bunu genelde önü açık kullanıyorum. Gayet de güzel. Ben bunu boyunu kısalttırmıştım. Çünkü bayağı bir uzundu. Arkası da şöyle. Şurada yırtmacı var.
Ee, kollarını da kıvırarak kullanıyorum. Ben her şeyin kolunu kıvırarak kullanıyorum. Bu ilk trench coatumuz. İkincisi bu. Kesinlikle bence yağ yeşili falan hani ilk e, kapsül gardıropta olması gereken renk yağ yeşili değil. Bu renkler. Ya bej ya da bu renk kesinlikle. Çünkü hani her parçayla giyebilirsiniz. İçinizde siyah olur, işte asker yeşili olur, ne bileyim işte şu tonlar turuncu falan olur. Direkt her renkle uyum sağlayabilen, e, olabilen bir trench coat rengi bence kapsül gardıroplarda olması gereken bir renk diye düşünüyorum trench coat'ta. Siyah ve bu olabilir. Bundan sonrası size kalmış. Hangi rengi eklemek isterseniz o rengi eklersiniz zaten. Bu kesinlikle şart değil. Asla. <laughs> Ama ben bunu gördüğüm an aşırı hoşuma gitmişti. Ben bunu Vogue Store'dan almıştım. Hatta şunu da Vogue Store'dan almıştım. İkisini Vogue Store'dan almıştım. Gerçekten Vogue Store'dan aldığım her şey e, kaliteli geliyor bana. Bu da bayağı kaliteli ve ben bunu yıllar önce almıştım. E, buna muadil bir şey bulabilir miyim, bilir miyim bilmiyorum ama o trench coatlara kesinlikle muadil bir şey bulurum. Trendyol linkimi de aşağıya ekleyeceğim. Oradan bunlara ve bunların muadillerine bakabilirsiniz. Link hazırlayacağım. Ee, bu da çizgili boydan boya bir trench coat. Üstümde görenlerin sorduğu bir trench coat. Yakından göstereyim. Kumaş şöyle. Düğmeleri bu şekilde. Yine bunun önü açık kullanıyorum. Krem rengi, işte kahve tonları, yeşille falan pek uymaz çünkü içinde iki tane renk var. Ee, kahve tonları, bej tonları bunlarla olur. İşte jeanlerle olur, açık renk jeanler. Koyu renklerle olur mu? Çok sanmıyorum. Ee, şart değil ama yani benim sevdiğim bir parça. Dış giyimden gidiyoruz. Dış giyimden devam edelim. Blazer ceket. İki renk bir blazer ceketim var benim. İki tane. Şu ve şu. Bu askısından dolayı korkunç görünüyor şu an. Korkuluk gibi. Ama öyle değil. Göstereceğim şimdi. Bu şekilde şöyle duruyor. Arkamı kapatıyor. Gayet fit oturuyor. Ama üst, içine böyle çok kalın sweatshirtler giyemezsiniz. Çünkü cuk oturuyor üstünüze. İşte body'lerle falan giyebilirsiniz. Ondan sonra body'nin aynı renginde bir pantolon tercih edip bunu üstünüze alabilirsiniz. Bu aşırı güzel bir parça. Bence olması gereken renk yine trench coat'ta olduğu gibi blazer ceketlerde de siyah. Kesinlikle siyah almanız gerekiyor blazer ilk başta. Ve şu renkler. Bunu bunun yerine, hani bu renk yerine yine bej tercih edebilirsiniz ki ben olsam bu renk yerine bej tercih ederdim. Ee, Ben bunu geçen sene Defacto'dan almıştım. Bershka'dan alacaktım blazer ceket. O zaman dört yüz elli lira falan da blazer ceketler Bershka'da. Almadım. Bu iki yüz elli liraydı. Bunu aldım. Ama yani Bershka'daki ceketlere göre o zamanlar daha çok beğenmiştim bunu. Ve yani fiyat performans kesinlikle. Defacto'daki blazer ceketlere bakabilirsiniz. Gerçekten fiyat performans bana kalırsa. Ama kesinlikle denenerek alması gerekiyor. Hani bakılması gerekiyor kumaşına Defacto'da. Çünkü bütün blazer ceketleri gerçekten kaliteli değil. Birkaç tanesi, birkaç taneden fazla da olabilir. Cidden bu derece kaliteli yani. Neyse, diğerini göstereceğim şimdi. Bu bu şekilde. Diğeri de bu. Bu Pull and Bear'ın blazer ceketi. Siyah. E, Ve bej rengi falan da var bunun. Grimsi rengi var. Çok güzel. Gerçekten kalıbına aşık olduğum bir blazer ceket. İçine şeyle de giyebilirsiniz. Bir beden büyük alıp e, sweatshirtle de giyebilirsiniz. Hatta bunun içine de giyebilirim ben. Bendeki X S. Yine linkini bırakacağım bunları. Böyle arkanı kapatıyor X S olmasına rağmen. E, ve çok güzel. Gerçekten güzel yani. Bu iki renk, yani onun yerine bej rengi alın kesinlikle. Çünkü bej her şeyle kombinlenebilir ama böyle kiremit, işte toprak tonu daha bej kadar değil yani. Bej her şeyle kombinlenir. Bir tane yağmurluğum var. Gri. Oxxo'dan almıştım. Ne kadar önce? Hazırlık ikideydim. iki üç yıl falan olacak. Yavaş yavaş eskimeye başladı ama bundan da çok memnunum gerçekten. Yani çok güzel bir yağmurluk. Çok yağmur içine geçirmiyor. Ee, yağmurluk şart mı dolapta? Bence hani devamlı aynı şeyleri giyiyor gibi görünmek istemiyorsanız şart olabilir. Ee, güzel şekilde kombinleniyor çünkü yağmurluklar. Ee, ve sonbaharda böyle hani çok yağmur yağdığı zamanlar oluyor ya, yine o zaman da hava aşırı derecede soğuk olmadığı zamanlar sweatshirt üstüne yağmurluk giydiğimi biliyorum ben çoğu zaman. Çoğu zaman yağmurluk tercih ediyordum ben. Çünkü Mersin çok yağmurlu. Burası da öyle. Yağmurluğu anlattım ama sonra video kapanmış. Fark etmedim. Şimdi e, kot ceketlere geliyorum. Bu kot ceket şart değil dolabınızda. Çünkü her şeyle kombinlenebilen bir şey değil. Ve nasıl diyeyim? Düz bir kombin yaptıysanız onunla falan kombinlenir. Çünkü karışık yani biraz. Burada cepleri var. İşte burada altın çizgi detayları var. Burada işte Düğmeleri şey böyle işlemeli gibi. O yüzden karışık bir ceket olduğu için düz şeylerle kombinlenir. Eğer sizin de dolabınızda böyle bu tür parçalar varsa düz şeylerle kombinlemeye çalışın. Çünkü karışık şeylerle kombinleyince gerçekten ka- karma karışık duruyorsunuz ve göz yorucu oluyor. Full bej giyindiysem üstüme bunu alırım ve mük olur yani. Bu yine dediğim gibi kapsül gardıropta şart olan bir şey değil. Ama kot ceketin olması şart bence. Ama bu değil kesinlikle. Şöyle bir oversize kot ceketim var. Böyle düz bir kot ceketinizin olması gerekiyor bence gardıropta. İşte böyle koyu renk jeanlerle, işte bu renk jeanlerle kombinleyebilirsiniz. Kombin yapmak istemediğiniz, tek tip görünmek istediğiniz zamanlar olur ya. Bu renk jeaniniz mutlaka vardır zaten. Direkt bunu alıp çıkarsanız üstünüze zaten uğraşmış da olmazsınız ama uğraşmışsınız gibi gözükür kombininiz. Ee, o yüzden kot ceketleri tavsiye ederim. Aynı zamanda bence kurtarıcı parçalar olması gerektiğini düşündüğüm parçalar. Dış giyimden devam ediyorum. Çünkü burası dış giyim zaten. Ee, yine burada da bir montum ve kot ceketim var. Şimdi montumu bir bırakayım şuraya. Bu da bir kot ceket ama açık renk bir kot ceket. O koyu bir renk kot ceketti. Ee, şimdi neden böyle <laughs> gardırop derseniz. Ee, koyu kot ceketleri açık e, pantolonlarla ben kombinlemeyi sevmiyorum. İkisi de bence aynı renk olması. Mesela bu açık renk, bu da açık renk. Bu okey. Ama göstereceğim şimdi. Şimdi bu açık renk, bu da koyu renk. Gösteriyorum. Çok da aşırı uyumlu olmuyor. Ve ben böyle şeylere takığım. <laughs> Takık değilseniz eğer e, tabii ki de olur. Tabii ki de yapabilirsiniz yani. Bu şekilde aşırı kötü de durmuyor şu an. Ama bu mu derseniz, bu mu derseniz bence bu pantolonu ben bunu giyerim. Yani bunu giymem. Bunu daha koyu kotlarla giyerim. Mesela şunun gibi göstereyim. Mesela bu daha bir koyu bir kot. Neredeyse aynı renk ikisi. Oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum da. Bununla bu çok daha iyi. Çok daha iyi kombinlenebilir. Ama bununla bu niye yani bu varken bununla kombinleyeyim? Ya da o açık renk kot ceket varken bununla kombinleyeyim onu. Kombinlemem. O yüzden iki farklı, biri açık biri koyu kot ceketim var. Ama sizin biri açık biri koyu olmak zorunda değil. Sadece bu renk olsa yeterli. Çünkü genelde jeanler bu renkte oluyor. Burası çarşamba pazarı oldu. Şimdi montlara geleyim. Ben bunu Oxxo'dan aldım.
Şöyle. Kısa bu. Bol olan pantolonlarla kombinlemek için süper bir şey. Ee, acı kahve, kahve tonları, bej tonları, siyah tonları, o şeylerle kombinlemek için yine süper bir ceket. Ayrıca iki taraflı mont pardon. İki taraflı, bu tarafını dış kısmı olarak kullanabiliyorsunuz. Ya da bu tarafı dış kısmı olarak kullanabiliyorsunuz. Ben genelde bu tarafını kullanıyorum. Bu tarafını hiç kullanmadım. Aşırı derecede sıcak tutan bir şey. Tek handikapı popomu kapatmaması. Ve ben bunu alırken bol pantolon giymiştim. Bol pantolon giydiğim için de dikkat etmedim. Popomu kapatıyor mu kapatmıyor mu. Ee, tek sıkıntısı bu. Ve sırf bu yüzden başka bir mont alma ihtiyacı duyuyorum. Popomu kapatmıyor diye. Çünkü dar pantolonlarla giyemiyorum bunu. Bol pantolonlarla giymem gerekiyor. O yüzden ama gerçekten çok güzel bir mont. Oysho'dan almıştım. Zamanında yedi yüz liraya almıştım. Şu an ne kadar bilmiyorum. Ee, kesinlikle götüreceğim yani bunu yanımda. Kombinim var hatta bununla. O çok beğenilmişti. Çok kaydedilmişti. Ee, seviyorum o yüzden bunu. Ama popomu kapatan bir mont kesinlikle almam lazım. Bence kapsül gardıropta e, elbise de olması gerekiyor. Özellikle siyah elbise. E, siyah elbisenin üstüne işte sweatshirtler giyebilirsiniz. Bol, salaş. Siyah giyersiniz, gri giyersiniz. Ya da ne bileyim işte hangi renkse o renk tonları giyersiniz diye düşünüyorum. Ee, benim elbisem yok. Ee, fakat eksikliğini çok yaşıyor muyum? Evet, yaşıyorum. Aldım mı? Hayır. <laughs> Ee, ama almam gerekiyor. Ee, çünkü hani tek parça olduğu için hemen giy çık. Altına topuklu giy. Klasik olsun. Altına spor giy, spor olsun. Üstüne sweatshirt giy, yine spor olsun. Ee, üstüne bir blazer ceket al. İşte ne bileyim bir şey al. Klasik olsun. Çok kurtarıcı bir parça. Yaz ha değil, bir dakika. <laughs> Bir saniye. Asıl, <laughs> asıl servetimi unuttum, pardon. Ben Zara'dan alışveriş yaptım. Bir tane sivri burun topuklu ayakkabı aldım. Bir de bunu aldım. O sivri burun topuklu ayakkabım gelmedi. Ee, onu da bu videoda gösteremeyeceğim ama başka bir videoda gösteririm. Ya da Instagram'dan beni takip ediyorsunuz. Takip etmeyi unutmayın. Şuradan bir yerden Instagram hesabımı bırakacağım. Açıklamalarda da linkini bırakacağım. Oradan gidebilirsiniz. Beni takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim. <laughs> Orada gösteririm Instagram'da aldığımı. Mutlaka gösteririm. Çünkü bence çok güzel.
İnşallah da güzel gelir. Bunu almıştım. Bunu ben iki senedir göz koyuyorum Zara'da. dört yüz liraydı, beş yüz elli lira aldım. Ee, bu böyle bir ceket. Dolabımda kot ceketten hariç başka bir ceket yok arkadaşlar. Bir yere çıkarken mutlaka ceket almak istiyorsam kot ceket almak zorundayım. O yüzden bundan da artık hoşlanmadığım için ve farklı renk bir şey istediğim için yeşil böyle bir ceket aldım. Bunu bayağı bejlerle, jeanlerle, işte bu renk şeylerle ya da siyah şeylerle kombinleyebilirim diye aldım ve çok güzel. Bunu almadan önce de ne aldım biliyor musunuz? Bunu aldım. <laughs> Şimdi bu Pull and Bear'ın, o Zara'nın. Ee, bu daha ince, gömleğimsi. O daha kalın, daha ceket gibi. Ee, bunun rengi bej ama dokuları aynı. Hani fitilli. Ee, bu ikisini alma sebebim, bunu mesela acı kahvelerle, işte ne bileyim yeşillerle, başka ne olur? Sarılarla, sarı rengi şeylerle kombinleyebilirim ama onu kombinleyemem. O yüzden aldım. <laughs> Çok dert çünkü. Hani farklı bir renk ceket istiyorsa dolabınızda bu renk almayın. Kesinlikle bu renk almayın. Yani bunun yerine kot ceket de tercih edebilirsiniz. İşte başka bir şey de bulursunuz ama onun yerine bence bulunmaz. Farklı bir rengim olsun, işte bu tonlar zaten benim dolabımda var. Hani her zaman aynı renk görünmek istemiyorum diyorsanız o rengi tercih edebilirsiniz Zara'nın. Ee, farklı renkleri de var. Beji de var. Ee, mavisi de var. Onlara bakabilirsiniz. Ee, ben genelde şöyle yapmayı düşünüyorum. Sweatshirtlerimi renkli alıp işte bu düz renklerle giymeyi düşünüyorum. Düz ceketlerle. Bakalım planladığım gibi olursa. Hmm. Bence yine dediğim gibi kapsül gardırobun e, içinde ceket de olması gerekiyor. İşte her şeye blazer giyemiyorsunuz, mont giyemiyorsunuz. Mesela yağmurlukta olduğu gibi. E yağmurluk gibi farklı şeyler de olması gerekiyor işte. Ceket de olması gerekiyor. Ama ceket mesela Pull and Bear'ın bir tane bu renk böyle pastel tonları değil de net bildiğiniz yemyeşil bir renk ceketi vardı. O ceket kapsül dolaba çok güzel olurdu mesela. İşte ya da işte sarı bir ceket çok güzel olur. Bejlerle, siyahlarla kombinleyebilirsiniz. Zaten gardırobunuz bej, siyah, işte bir yerde böyle tek renkmiş gibi olacak ve siz hani yani bunlarla zaten her şey kombinlenebilir. O yüzden farklı bir renk alayım dediğinizde, aldığınızda onu her şeyle kombinliyor olabileceksiniz gardırobunuzda. Çünkü gardırobunuzda temel parçalar, temel renklerde olduğu için farklı renk şeyleri hep kombinliyor olabileceksiniz. Çünkü şöyle oluyor mesela. O renk parçalar olmasa, mesela bej olmasa, siyah olmasa, atıyorum tişört. Üstüne alacağın yeşil şeyi neyle kombinleyeceksin? Yani sarı bir bluzla mı kombinleyeceksin? Hayır, kombinleyemezsin. O yüzden gard hani kapsül gardırop yapıyoruz zaten. O yüzden temel parçalarımız olsun ki alacağımız Farklı parçalar, işte farklı renkli şeyler, şeyleri kombinleyebilelim. İçine bir şey giyebilelim yani. Benim asıl temel sorunum buradaydı mesela. Farklı şeyler almayı çok seviyordum. Ama içine giyecek bir şeyim yok. Altına giyecek bir şeyim yok. Neden? Çünkü temel parçalarım yok. O yüzden. İlk önce temel parçaları oturtuyoruz. Ondan sonra üstüne ne koymak istiyorsanız, ne almak istiyorsanız onu alabilirsiniz. Kabana geliyorum. Gelmeden önce diyeceğim ki şimdi ben <clears throat> e, siyah kaban yerine bej bir kaban istiyorum diyeceğim. E, ve Instagram'dan beni bilenler <laughs> linç falan etmeye çalışır diye korkuyorum. Çünkü şöyle diyorlar bana genelde. İşte sürekli bej giyiyorsun. Sürekli işte e, kahve tonları giyiyorsun falan diyorlar da. Ya arkadaşlar ben kendim kapsül gardırop oluşturmaya çalışıyorum ve kapsül gardırop genelde bu renklerden oluşuyor. Ve gerçekten aynı şeyi giymiyorum yani. <laughs> Ya tamam giyiyor olabilirim ama ne yapayım yani. Benim imkanım da bu kadar el veriyor. Şimdi şöyle bir Allah kabanım var. Bu biraz ağır bir kaban. Ben bunu Instagram'dan almıştım. Okey, memnunum, bir şey yok. Tamam da biraz ağır. Ağır olduğu için hoşuma gitmiyor. Ee, belki bunu yanımda götürmeye de bilirim. Zara'nın şu hafif olan kabanlarından almak istiyorum. Eğer Kayseri'de, Ankara'da vesaire yaşamıyorsanız bence e, kaban giymeyi de seviyorsanız bence hafif kabanlar tercih edin. Yine kaban da kapsül gardırobun olmazsa olmaz parçası bence. Ama benim işte durumum işte hem kaban almaya hem mont almaya çok müsait değil diyorsanız e, da siz hani nasıl bir insansınız onu gözden geçirmeniz gerekiyor. Hani spor bir insan mısınız genelde yoksa klasik takılan bir insan mısınız? Eğer klasik takılan bir insansanız e, kaban tercih edebilirsiniz. Spor takılan bir insansanız mont tercih edebilirsiniz. Bu size kalmış. Bir de kapsül gardırop oluşturmak gerçekten senelere yayılıyor. Hani üç dört senede toplayabiliyorsun. Çünkü her istediğin parça her zaman o mağazada ya da mağazalarda olmuş olmuyor. İşte bu sene mont aldıysan seneye kaban alırsın ya da tam tersi. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben bu gardırobumu bile hani senelerdir <laughs> oluşturmaya çalışıyorum. Üniversiteye başladığımdan beri. Üniversiteye de başlayalı bayağı oluyor. dört sene oluyor. Ee, anca bu kadar toplayabildim. <laughs> Yazlık şeyler dahil. Yazlıklarımı da zaten gösterdim. Bundan önceki videoyu izleyebilirsiniz. Yazlık kombinler için, yazlık kapsül gardırop için. Bu ikinci part kışlık serisi. Pantolonlara geleceğim. Şimdi öncelikle şöyle bir pantolonum var. Şöyle göstereyim. Dümdüz bir parça. Bunları üstümde göstermiyorum. Üstümde görmek istiyorsanız Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Orada kombin videoları yapıyorum. Burada anlatıyorum sadece. Ee, görmek istiyorsanız Instagram hesabıma bakabilirsiniz ya da takip edebilirsiniz. İçinizden nasıl geliyorsa. Şöyle bir E, düz boru paça jeanim var. Ben jean giymeyi çok seviyorum. Neredeyse hep jean giyiyorum. E, ama e, arada sırada farklı şey pantolonlar da giyiyorum. Onları da göstereceğim. Bence e, böyle nasıl diyeyim, özellikle kapalıysanız e, ama kapalı değilseniz de bu renk bir jeaninizin olması gerekiyor bence dolabınızda. Çünkü e, dediğim gibi bundan önceki videoda bir açık bir koyu e, jeaniniz olursa kombinlemesi daha rahat olur. Her şey böyle açık jeanler her şeyle olmuyor. Ya da koyu jeanler de her şeyle olmuyor. Açık tona açık ton, işte kapalı tona kapalı tonla giymek istiyor biliyorsunuz bazen. Ya da her, dediğim gibi her zaman kombinlenemiyor. O yüzden e, iki seçeneğinizin olması her zaman çok daha iyi. Bu da böyle kışlık bir jean. Bunu her zaman giyemem. Çünkü çok yani bir tık kalın bu. Ben paçalarını kesmedim. Normalde bu kesik paça. Ben böyle kıvırdım. Çünkü benim boyum bir elli. bir elli olmak demek ya paçalarınızı kıvırmanız demek ya da kesmeniz demek oluyor. <laughs> O yüzden böyle tercih ettim. Bu, bunu ben çok sık giydim geçen kış. Gerçekten çok güzel parça. Maviden aldım ben bunu. Yeni aldıklarımdan göstereceğim. Şöyle bir jeanim var. Koyu bir jean. Yine bu da aynı boru paça. Şöyle dümdüz. Çok güzel vücudunuza oturan, koyu şeylerle kombinleyebileceğiniz, siyahlarla kombinleyebileceğiniz, içine işte çizgili body'lerle kombinleyebileceğiniz bir pantolon. Gerçekten çok güzel oturuyor. Ee, çok güzel yakışıyor kesinlikle ve bunun şeyi de var. Ceketi de var. Onu alamadım maalesef. İkisi takım olarak efsane duruyor. Bunun ismi şey diye geçiyor. All Blue. Şöyle renk bir pantolonum var. Az öncekiyle aynı renk değil mi diyeceksiniz. Değil. <laughs> Ama yani hani hangi renk almak isterdim ben? Ben olsam sizin yerinizde. Bunu mu? Bunu mu? Yani şunu mu şunu mu derseniz. Ee, bu daha her şeyle kombinlenebilen bir renk. Çünkü ne açık ne koyu. O yüzden bunu tercih ederim. Çünkü dediğim gibi ne açık ne koyu. Oradan daha koyu görünüyor ama daha böyle açık şuraları, şuraları daha koyu bir pantolon. İşte az önce gösterdiğim böyle kot ceketiniz varsa orta tonda böyle bununla kombinleyebilirsiniz. Ama onunla kombinlersem çok daha böyle uyum içerisinde gözükmeyecek. Ama bunun uyum içerisinde kesinlikle gözükür. O yüzden ben bunu tercih ederdim. Her şeyle olacağı için. Ee, bu kadar koyu bir renk tercih etmek zorunda değilsiniz. Yani bunun bir tık açığı bir kot pantolon da tercih edebilirsiniz. Bu bayağı bir koyu kot pantolon.
Ben e, çok kot pantolonum var diye böyle değişik kot, kot pantolonlarım da olsun, jeanlerim de olsun diye tercih ettim. Şimdi jeanlerim bitti. Bu kadar değil tabii. Daha fazla da var. Mesela bu üstümdeki var. Sonra şöyle daha dar bir jeanim de var. Bu da gene e, benim çok sık kullandığım bir jean. Çünkü e, yine dediğim gibi her renk kot ceketiyle oluyor. İşte üstüne her şeyle oluyor. Beyazla oluyor, siyahla oluyor. Siyah sweatshirt, beyaz sweatshirt. O yüzden bu da var. Hem de kalıp açısından da üstünüze çok mesela bol bir şey giydiniz. Daha altınıza dar bir şey giymeniz gerekiyorsa bunu tercih ediyorum öyle zamanlarda. Üstüm darsa altım bol oluyor. Yani bir yerden bir yeri bol bırakıyorum. O görünüşü istiyorsam eğer bunu tercih ediyorum. Kalıp olarak da aslında jeanler birbirinden ayrılıyor. Yine kalıp olarak da hani kapsül gardırobunuzda jeanlerin birkaç tane olması gerekiyor. Mesela bir tane böyle daha dar, bol şeylerin üstüne giyebileceğiniz bir şey. Ee, dar şeylerin üstüne de giyebileceğiniz daha bol jeanleri tercih etmeniz gerekiyor. Yine dediğim gibi hani maddi durumunuz imkan verirse bir dar bir bol jeaniniz de olabilir kapsül gardırobunuzda. Benim bayıldığım bir parça. Stradivarius'tan almıştım. İspanyol paça bir e, bej rengi jean. Bej her şeyle oluyor ya bu. Bu her şeyle oluyor. Bunun üst, içine şey de koyabilirsiniz. Nasıl diyeyim? Siyah cropla da giyebilirsiniz. Siyah bol tişörtle de giyebilirsiniz. O zaman da çok güzel duruyor. İşte acı kahveyle giyebilirsiniz. Çizgili body giyebilirsiniz üstüne. Ondan sonra kapşonlu, bol e, sweatshirt tercih edebilirsiniz. Kapşonsuz tercih edebilirsiniz. Çok güzel. Yemin ederim çok güzel. Şuradan sarıyor, aşağısı bol geliyor dediğim gibi İspanyol paça. Bunun bir de acı kahvesi vardı ama şu an stoklu değil mi bilmiyorum. Ama çok güzel. Çok güzel yani. O yüzden bir dar bir bol, bir açık renk, bir koyu renk jeaniniz olursa toplam dört tane çok daha güzel olacaktır. Diğer jeanlere, işte diğer kalıptaki ya da renkteki jeanlere ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hani her şeyle kombinliyor olacaksınız zaten. Bir dar, bir bol, işte bir açık, bir kapalı renk olduğunda dolabınızda. Şimdi üstlere geleceğim, body'lere. Benim şöyle bir body koleksiyonum var. Yakından göstereyim. Renklerini de göstereyim. Bunu Pull and Bear'dan almıştım. İlk aldığım buydu. Fitilli body bunlar. Ee, pantolonların içine, eteklerin üstüne, ondan sonra her şeyin içine, üstüne giyebildiğim bir şey. Efsane bir parça. Kim bulduysa Allah razı olsun. <laughs> Güzel yani. Sadece şu boğazlı, boğazlılardan tercih etmeyin. Çünkü şal takarken zorluk yaşıyorum çoğusunda. Ee, ama çok güzel. Yani bu rengi var bende. Bunları her şeyle giyersiniz ha.
Ee, düz body tercih etmek istemediğim zamanlar bunu giyiyorum. Blazer ceketlerin içine özellikle çok güzel oluyor. Bu, bu tarz body'ler işte bunun karelisi oluyor, kahverengilisi oluyor falan. Var. Suit Collection'da var. İşte bir Blue'da var. Oradan bakabilirsiniz. Bu çizgili body içine. Yani klasik. Kapsül gardırobun olmazsa olmaz şey çizgili body'dir arkadaşlar. Kesinlikle olması gerekiyor yani. Bence alın. Bu da acı kahvesi. Bunu indirimde diye aldım. Şart değil. Hatta almasam da olurmuş. Bu siyah. Kesinlikle olması gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir tane daha aldım. Bu da diğerlerinden hani farklı olsun diye. Düz renk olmasın diye. Bunu her şeyle kombinleyemem mesela. Bu olmazsa olmaz bir parça değil arkadaşlar, haberiniz olsun. Ama bunu giydiysem mesela altına çok bol bir pantolon giyerim ya da etek giyerim bunu giydiysem. Ee, ama şu olmazsa olmaz. Renk biliyorsunuz. Bu rengimiz. <laughs> Olmazsa olmaz. Her şeyin içine giyebiliyorsunuz. Efsane. Gerçekten hani kapsül gardıropta olması gerekiyor. Hmm, triko body'lerin en azından siyah ve bej olması gerekiyor. Sweatshirt döndüm etrafında. Sweatshirt olması gerekiyor kapsül gardıropta. Ee, özellikle spor giyinmeyi seviyorsanız e, renk renk böyle değişik değişik. Ama değişik değişik olmadan önce kesinlikle bej ve siyah alıyorsunuz. Ee, sweatshirt. Şöyle sweatshirt aldım ben Pull and Bear'dan. Bu biraz şurası dar olduğu için yukarı çekiyor ama inşallah bollaşır. Şöyle düşük omuzlu güzel bir bej e, sweatshirt. Çok güzel kumaşı kumaşı. Efsane. İndirimde indirimde bulduğunuz zaman alın. Şey düşünüyorum. Ben bunları nasıl toplayacağım? Nasıl valize yerleştireceğim? Onu düşünüyorum. Bunlar sığacak mı valize? Onu düşünüyorum. <sighs> Bilmiyorum. İnşallah sığar. Söyleyeceklerim bu kadardı. Aklıma başka bir şey gelmiyor şu an için. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.